Selvinin Mutfak'tan herkese yeniden merhaba. Bugün çok lezzetli bir öğün hazırlayacağız arkadaşlar. üç kişilik kuyu kebabı gibi lezzetli mi lezzetli bir yemek pişireceğim. Şimdi bunun için iki tane şişem var. Bunların içerisine birer tane sarimsak soydum, bıraktım. beş altı tane de tane karabiber şişelere bırakıyorum. yedi yüz elli gram kuzu gerdanı şişelere paylaştırarak dolduruyorum arkadaşlar. Üzerlerine yarım tatlı kaşığı tuz, çay kaşığının ucuyla kekik ilave ediyorum azar azar arkadaşlar. Her şişeye de ikişer, üçer kaşık sıvı yağ. Şişelerin ağzını kapatıyorum ve tenceremin içerisine bir tane büyük peçete, havlu peçete serip üzerini suyla dolduruyorum tencerenin üzerine. Şişelerin yarısını geçecek kadar su koyuyorum arkadaşlar. Yarısını mutlaka geçsin. Kapağın iki parmak aşağısına kadar, şişelerin kapağının iki parmak aşağısına kadar su dolduruyorum. Arkadaşlar ben şişeyi üçledim. Şişenin birisine de kuşbaşı et koydum. Aynı şekilde yaptım. Şişelerin üzerine de arkadaşlar patates dilimledim, koydum. Haşlansın diye. Arkadaşlar çok kısık ateşte kaynadıktan sonra hemen hemen iki buçuk üç saat kaynadı. Son bir saatinde patates dilimlerini koydum. Patates dilimlerim de haşlanmış. Şişeler biraz soğuduktan sonra çıkartacağım. Bu arada tavama bir kaşık tereyağını aldım. E, patates püresi için yetmiş gram kadar tere, kaşarım vardı. Şimdi onu rendeliyorum. Arkasından patateslerimi ezeceğim arkadaşlar. Patateslerim de soğudu. Şimdi çatal yardımıyla öyle güzel pişmiş patatesler ki çatalın ucunu değmeyle hemen eziliyor arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. Az da karabiber ile değirmenimden çekiyorum arkadaşlar. Eriyen tereyağının üzerine patatesimi ve kaşarımı ilave ediyorum.
Az da su, süt ilave ede-, ediyorum arkadaşlar. Hemen hemen bir çay bardağına yakın ilave ettim. Kaşarları da ilave ediyorum şu anda. Biraz karıştırıp kıvama getireceğim. Patates püresi kıvama geldi arkadaşlar. Şimdi bir yandan da etin yanına pilav yaptım arkadaşlar. Pilavın yanına da cacık. Bir tane sarımsağımı tabağıma ezdim. Üzerine biraz yoğurt ve bir tane de salatalık. Ben, e, rendelemeyi tercih etmiyorum. Bu şekilde doğrayınca daha güzel, e, lezzetli oluyor arkadaşlar. Ben cacığı bu şekilde yapıyorum. Üzerine biraz tuz ve biraz da dereotu. Etin yanına bulgur pilavımız da pişti. Hala şişeler sıcak arkadaşlar. E, vakumlandığı için bıçakla açtım. Şişelerini boşaltıyoruz etlerimizi. Arkadaşlar eğer hiç kullanılmamış kapaktan yaparsanız, e, bu pişirdiğimiz, e, şişeleri açmadığınız sürece buzdolabında bir ay, bir buçuk ay duruyor. Benim yemeklerim bitti. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, arkadaşlar abone olmayı, abone olun yanındaki bildirim zilini açıp tümü diye işaretlemeyi unutmayınız. Beğenilerinizi, yorumlarınızı eksik etmeyiniz. Teşekkür ediyorum. Yeni tariflerde buluşmak üzere. Hoşça kalın.